Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Eğer ki bu videoyu tıkladıysan tebrik ediyorum seni. Çünkü sigarayı bırakmak istiyorsun demektir. Yani sigarayı kim bırakmak istemez ki diye sorarsanız emin olun arkadaşlar, sigara içenlerin çoğu sigarayı bırakmak dahi istemiyor. Çünkü sigarayı bırakamayacağını düşünüyor. Sokakta, iş yerinde, her yerde insanlar sigarayla ilgili bazı mitler paylaşıyor. Abi sigarayı bırakmak mümkün değil. Bizim komşumuz da bıraktı, 6 ay sonra başladı. Her yerde kirli bilgi dolu arkadaşlar. Ki ben de sigarayı nasıl bıraktığımı anlatacağım ama sigarayı bırakmadan önce iki kez başarısız deneyimim var. Onu da anlatacağım. Neden başarısız oldum da üçüncü seferinde başarılı oldum. Bunları anlatmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Biliyorsunuz bu YouTube kanalı sizlere, izleyicilerime destek vermeye çalışan bir YouTube kanalı. Almanya'ya göç etmek isteyenlere elimden geldiği kadar destek vermeye çalışıyorum, bilgi vermeye çalışıyorum, işe yaramaya çalışıyorum. Düşündüm, geçenlerde bir video çekerken de söylemiştim. Almanya'da 2'de işten çıkıyorum diyorum. 2'de işten çıkınca bir günü 2 gün gibi yaşamış oluyorum. Gerçekten kendime çok fazla zaman kalıyor. Kendimi geliştirebiliyorum, hobilerim olabiliyor diyordum. Ama ben bu konuşmayı daha önce de yapmıştım. Almanya taşınmadan önce yapmıştım. Ne zaman yapmıştım? Sigarayı bıraktığımda hakikaten bir günüm 2 gün gibi geçiyordu. O kadar enerji dolu hissediyordum. O kadar hayat dolu hissediyordum kendimi ki hani evet normal çalıştığım sürede çalışıyordum ama o hayattan aldığım haz o kadar artmıştı ki gerçekten bir günüm 2 gün gibi geçmiş oluyordum. Arkadaşlar videoya birazdan gireceğim ama şunu söylemek istiyorum. Bu video hiçbir şekilde sizi sigarayı bırakmakla ilgili ikna videosu değil. Abi bırakırsanız şöyle olur böyle olur. Hayır, ben sizi çok da ikna etmek istemiyorum. Sadece ben nasıl sigarayı bıraktım ve bırakırken o kadar da çok zorlanmadım ve sürdürülebilir bir sigara bırakma deneyimi oldu. Bunu anlatacağım. Sigaranın zararlarından da bahsettim. Aptal değilsin yani, sigaranın zararlı olduğunu biliyorsunuzdur zaten. Yani ben size kanser ediyormuş, uyuşuk hissi bilmiyor musun sanki? <laughs> Değil mi? <laughs> Biliyorsun tabii ki. Ama sigarayı da arkadaşlar maalesef öyle kafana göre de bırakamıyorsun. Ben bugün bırakayım desen gerçekten özellikle bu irade yöntemiyle bırakırsan başarısız olacaksın muhtemelen. Çünkü iradeyle bırakmak çok zor arkadaşlar ve bırakanların böyle büyük kısmı da %85'i bir daha sigaraya geri başlıyor. Bu işin biraz altyapısını öğrenmek gerekiyor ki başarılı olabilelim. İlk denemem ben de arkadaşlar böyle 20-25 gün bıraktım sigarayı. Ne demiştim? Abi sigarayı bırakmak istiyorum. Tamam. Sigarayı nasıl bırakabilirim? İçmeyeceğim. İçmeyeceğim ya. İçmeyeceğim. Tamam. İçmeyeceğim. Belli gün süre sonra da bu içme isteği azalır. Bir günde de tamamen biter. Derim ki tamam ben abi sigarayı bıraktım. Böyle dediğinizde arkadaşlar, yani irade yöntemiyle bıraktığınızda Ya irade nasıl biliyor musun? Şu kumandayı şöyle tutmak. İrade aslında çok basit, iradeyle sigara bırakmak. Şöyle tutuyorsun. Çok basit değil mi? Ha tamam, sigarayı bıraktım o zaman ben. Ama bir saat tuttum böyle bir saat. 2 saat tuttum. 5 saat tuttum. Bir gün tuttum. 2 gün, 10 gün tuttum. 15 gün tuttum. Bir ay tuttum. Zor. Artık zor. Artık çok zor. Evet, bir ay irade yöntemiyle de olsa sigarayı bıraktığınızda ilk gün gibi çok yoğun hissetmiyor ama öyle bir anınızı yakalıyor ki öyle bir düşmüş ve motivasyonunuzun bozulduğu, işte moralinizin bozulduğu anı yakalıyor ki bir bakmışsınız elinizde sigara, paf küf paf küf sigarayı içiyorsunuz. İradeyle sigarayı bırakmak o yüzden çok zor. Ki bunun başka bir zararlı yanı da şu arkadaşlar. Kendinize güveniniz kırılıyor. Diyorsunuz ki abi ben sigarayı bırakamam. Ve bu başkalarına da kötü motivasyon oluyor. Seni gören iş arkadaşın, kardeşin, eşin, dostun diyor ki abi demek ki bu sigara dediğimiz lanet bırakılmayacak bir şeymiş. Bak işte Ahmet de sigarayı bıraktı, 15 gün içmedi. Ben de gördüm, içmedi gerçekten de. Sonra ne oldu? Bir daha içti. Olmuyor, olmuyor, olmuyorsa da yapmayalım. Maalesef arkadaşlar bu yanlış bir hamleydi benim için ve başarısız oldum. Bu konuyla ilgili bir video daha yapmayı düşünüyorum. Belki canlı yayın yaparım. Eğer ki sormak istediğiniz sorular varsa lütfen bu videonun altına yazın. Hem cevaplayacağım yorum olarak hem de bir sonraki sigarayı bırakmakla ilgili konuyu sizin sorularınızdan alacağım. Aklınızda olsun. Belki sormak istediğiniz bir şeyler vardır. İkinci deneyimde de arkadaşlar <laughs> ya şimdi sigarayı bırakacağım dediğinizde birçok insan geliyor sana bir şeyler diyor, tamam mı? Abi sigara bırakılmaz. İşte bizim komşu da bıraktı. Yani klasik şeyler. Sonra biri de geliyor diyor ki abi bizim komşu şöyle bıraktı. Nasıl bıraktı? Şöyle bantlar varmış. Ha? Sakız varmış, çiğniyorsun. Şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Sigarayı bırakıyorsun. Ben de tabii öyle bantlardan mantlardan aldım. Gerçekten de bıraktım. Yani sigarayı bıraktım, evet. 3 ay falan içmedim sigara. Sonra bantları da hani bırakıyorsun. Yani sürekli bant takmıyorsun, sakız çiğnemiyorsun. Sonra böyle huzursuz hissetmeye başlıyorsun böyle. Elin ayağın kaşınıyor böyle. Oğlum bir şeyler oluyor, kötü bir şeyler oluyor ya. Beynimiz hemen diyor ki sen böyle kötü hissettiğinde ne yapıyordun? Sigara yakıyordun. Fena olmuyordun ya. Beyniniz bunu diyor arkadaşlar. Ya beyin demeyeyim de zihninizden bahsediyorum ben. Zihin diye bir şey var ki gerçekten sizden öte bir şeydir. Yani ben biraz da felsefesine girdiğinde iyice böyle yakıyorsun motoru. Zihniniz daha önce böylesine durumlarda ne yapıyordunla ilgili sana bir sürü tüyo vermeye başlıyor. Abi ben bir sigara yaksam düzelecek bu olay. Gerçekten de öyle vesvese başlıyor. Sonra tabii gerçek bir sigara bırakma yönteminden geçmediğin için elinde sigarayla hayatına devam ediyorsun. Ki bir tane sigaraya yaktığında bağımlı olarak devam ediyorsun. Peki nasıl oldu da başarılı olabileceğim bir deneyim daha oldu? Şimdi tabii sigara içmeye devam ettim. 2-3 yıl daha devam ettim. Öyle sigara içiyorum. Normal sigara içen birisi gibiyim. Her gün paket alıyorum falan.
Ama tabii sigarayı da bırakmak istiyorum işin açıkçası. Ya bu olmaz abi. Bana yakışmaz sigara içmek falan diyorum. Çünkü bana gerçekten zarar verdiğini görüyorum. Hem ekonomime hem de sağlığıma hem de ruh halime. Çünkü hakikaten sigara içen insan biraz isteksizdir ya. Abi oraya çıkacaksın da ne olacak? Oraya koşacaksın da ne olacak? Ya birader ya bir dur ya falan diyorsun sürekli. Ya kardeşim sen böyle olmak istemiyorsun ki ya. Hayat dolu olmak istiyorsun ki gerçekten sigarayı bıraktıktan sonra da hayat dolu oluyorsun. Ya da bu arada bütün bağımlılıklar için de geçerlidir bu. Sigarayı ya da bağımlı olduğunuz şeyi yaptığınız dönemde bırakırsam o dönemde mutlu olduğum şeyleri yaptığımda mutlu olamam diye korkuyorsun. Aslında birçok insan sigara içtiğinde de öteki bağımlılıklarda da madde bağımlılığında da odur. Abi ben bunu yapmazsam bir daha mutlu olamam diyorsun. Çünkü o kadar şeyi bu maddeye, sigaraya, nikotine angaje etmişsin ki şu kumandayı da bırakayım artık. İrade bak 5 dakika tutamadım. O kadar şeyi angaje etmişsin ki abi ben kahve içerken sigara içiyorum. Ben artık kahve içtiğimde sigara içmezsem kahveden zevk alamam. Abi ben arkadaşlarla sosyalleşiyorum sigaranın sayesinde. Ben sigara içmezsem bir de arkadaşlarımla sosyalleşemem. Bunlar aslında zihin dedim ya senden öte bir şey. Zihin sana bunu böyle olduğunu inandırıyor. Zihin diyor ki kardeşim sen bak ne yaptın? İş yerinde molaya çıktın. Arkadaşlarına iki muhabbet ettin, şakalar yaptın, süper sigarayı da içtin, kahveni de içtin, keyfin yerine geldi. Sen sigara içmezsen bunlar olmayacak. Oluyor. Arkadaşlar oluyor. Vallahi oluyor. Bak 3,5. sene, 3,5 sene, 3,5. sene demek ne kadar zor ya, biliyor musun? De hadi bir bak diyebileceğim mi? <laughs> 3,5. senemdir ki <laughs> sigarayı bıraktım. Abicim ben molaya da çıkıyorum arkadaşlarımla Almanya'da. Orada muhabbet de ediyoruz. Ötekiler sigara içiyor. Bak bunu da anlatacağım. Başkaları sigara içerken biz ne yapacağız da sigara içmeyeceğiz. Çünkü insanoğlu kekodur. Yani ister böyle taklit etmek ister. Onu da anlatacağım ne yapıyorum diye. Muhabbet de ediyoruz. Eğleniyorum da. Onlar sigara içiyor, kahve içiyor, muhabbet ediyor. Ben de kahve içiyorum, muhabbet ediyorum. Ki ikimizin de aldığı keyif aynı. Hatta ben onlardan bir tık daha keyif aldığımı biliyorum. Çünkü diyorum ki bak sen o pis sigara içiyorsun. Hayatını mahvediyorsun. Ekonomini mahvediyorsun. Ben bunu yapmıyorum. Bana ekstradan bir keyif geliyor ya. Ulan diyorum iyi ki de yapmıyorum ha. Kaç senedir yaptım bir şey anlamadım yani. Şimdi içsem ne olacak? Anladınız mı arkadaşlar? Sigarayı bırakmak hangi yolla olursa olsun bir tık da zordur ha. Onu da söyleyeyim ama geçici süreliğine olduğu için ve bunu bilinçli bir şekilde yaptığımız için o kadar da zorlanmıyoruz. Hatta bir noktadan sonra o kadar hızlı geliyor ki o nokta. Evet şu an zorluk yaşıyorum ama iyi bir şey yaptığım için de keyfim yerinde diyorsun. Gerçekten sigarayı bırakmak gerçekten bu kadar kolay bir şey. Şimdi ben iki kez sigarayı bırakmaya çalıştım, başaramadım. Sonra bir daha sigara içiyorum. Yani bayağı sigara da içiyorum. Nasıl oldu da bilinçli bir şekilde bu işe başladım? Kuzenim Raşit. Gerçekten en iyi de arkadaşımdır. Onu da çok severim. Eğer ki bu videoyu izlerse de selam olsun ona. Üniversite okuduğu zamanlar harçlığını çıkartmak için ev falan taşıyordu bu. Bu arada Türkiye'de hem çalışıp hem üniversite bitiren nadir insanlardan bir tanesidir. Ev Dolaşırken de bir ev demiş ki ya bu kitapları da atacağız, isteyen varsa alsın. O da böyle bir 7-8 tane kitap almış geliyordu eve. Aa, geldim böyle mahallede görüştük. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bir kitap var, bir sürü kitap var da arasından bir tanesi ilgimi çekti. Allen Carr abi var. Sigara bırakmanın kolay yollarına, easy way, bu yolları anlatıyor. Ben dedim ben bu kitabı okuyayım sana veririm sonra dedi. Tamam dedi, al dedi, istediğin yap. Aldım, okudum. Gerçekten zihin, beyin ve beyindeki bazı hormonlar, dopamin, serotonin, bunları öğrenince arkadaşlar, yani sen sigara içtiğinde aslında ne oluyor biliyor musun? O keyfi orada şeye angaje etmişsin. Mesela kahve içerken sigara içiyorum. Demek ki ben sigarasız kahve içersem zevk almam. Ne bileyim arkadaşlarıma muhabbet ederken sigara içiyorum. İşte keyfi ben oradan alıyorum. Hayır arkadaşlar, biz her sigara içtiğimizde şöyle frontal kortekste bir bölge var. Bizi biz yapan bölgedir bu. Buraya bir miktar dopamin salgılıyorsun. O seni keyifli hissettiriyor. Ama sigaranın şöyle bir yanı var. Hemen tolerans kazandığın için yani böyle bir ikinci, üçüncü, dördüncü sigarada bile o durum kayboluyor. Hatırlayın ilk sigara içtiğinizde ben hatırlıyorum. Çok keyiflenmiştim. Böyle başım dönmüştü. Lan bir şeyler olmuştu, gördüm ya. Yani değil mi? İlk sigara içtiğinizde hepinizde olmuştur. Başım dönmüştü, keyiflenmiştim. Ama mesela hatırlıyorum yıllarca sigara içtim, o durumlar olmuyordu. Ya o keyiflenme gelmiyordu. Ne oluyor? Ne oluyor da böyle bir durum olmuştu? Çünkü beynimiz hemen tolerans kazanıyor ve artık sigaradan zevk almıyorsunuz. Sigara içmediğinizde o kadar zevksizleşiyorsunuz ya da şöyle söyleyeyim, stresleniyorsunuz ki sigara içerek normal seviyeye gelmeye çalışıyorsunuz. Yani ilk başta sigara içtiğinizde zevk alıyorsunuz. Şöyle yukarı gidiyor. Böyle yukarı gidiyor. Tamam, sigara içmediğinizde geri geliyor. İkinci sigara içtiğinizde de yine aynı yukarı gidiyor, geri geliyor. Bu her gidişte azalarak gidiyor. Böyle azalarak gidiyor, azalarak gidiyor, azalarak gidiyor. Sonra hiç gitmiyor. Sonra da sigara içmediğinizde düşüyorsunuz. Tamam mı? Düşüyorsunuz, bir daha yakıyorsunuz, yukarı çıkıyorsunuz. Düşüyorsunuz. Hatta şöyle oluyor. Düşüyorsunuz, sigara içtiğinizde normal seviyelere dahi gelmiyorsun. Hiç sigara içmeyen ya da sigarayı bırakmış insanlar gün içerisinde keyifli, yani hayatını yaşıyor işte ya. Bazen üzülüyor, bazen neşeleniyor, bazen bir çiçeği koklarken bile keyif alırken sen artık o çiçeği koklamaktan keyif almıyorsun. Niye? Çünkü seni beyninde o sana ödül mekanizması olan dopamin artık suni bir şekilde geliyor. Artık o ölüm çubuklarından geliyor. Senin zaten bir keyif aldığını düşündüğün bir olayın var. Öyle ufak şeylerden çok da şey yapmıyorsun. İşte zaten sigara içen insanların böyle bakarsın çok fazla aktif olmazlar ya da potansiyelini gerçekleştirmezler. Bakarsın evet sigara içiyordur, aktiftir ama mesela belki sigara içmese daha böyle potansiyelini geliştirebilecek, daha çok odaklanabilecek, daha çok kitap okuyacak, daha çok dağa çıkacak, daha çok kendi arkadaşlarıyla, sevdikleriyle zaman geçirebilecek ama sigara içtiği için o potansiyelini geliştiremiyor arkadaşlar ve ekonomisini mahvediyor, sağlığını mahvediyor. Yani sağlık gerçekten sigaradan muhteşem mahvoluyor arkadaşlar. Ama iyi haber, korkmayın. Şöyle şöyle çok güzel bir haber var. Sigarayı bıraktığınızda şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Bana oldu.
Yani sigara nasıl? Dedim bugün sigarayı bıraktım. Abicim ilk 3 gün kötü hissediyorsun. Gerçekten elin titriyor, terliyorsun, sinirlilik hal oluşuyor. Gerçek sinirleniyorsun. Ondan sonra ilk bir hafta böyle depresif bir havaya bürünüyorsun. Depresif bir hava alan ya işte ne zevki var ki diyorsun falan kendine. Abi ne anlamı var ki zaten işte bir şey yapasın da gelmiyor. İsteksizlik oluyor. Bunların hepsi o dopamin, serotonin, bu tarz hormonların dengesizleşmesinden dolayı. Yani beynin sürekli diyor ki abi sen her bir saatten bir bana bir dopamin veriyordun. Ne oldu? Niye vermiyorsun şimdi diyor. Bir şeyler eksik diyor ya. Bunu bir şekilde lütfen yerine getirir misin diyor. Fiziksel ve zihinsel tepki gösteriyor sana. Yani terliyorsun, uyuyamıyorsun, sinirlilik hali var. Yani biri bir şey diyor. Normalde o söylenilen şeye sinirlenmezken parlıyorsun, hemen yapacağın işi şöyle böyle diyorsun falan. Bunların hepsi arkadaşlar geçici süreliğine olan şeylerdir. Şimdi dedim ya, irade yoluyla bırakmayla bilinçli bırakman arasındaki fark ne? Şimdi sen irade yoluyla bırakırsan sadece abi içmeyeceğim, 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 geçecek o, içmeyeceğim, geçecek o, içmeyeceğim, geçecek o. Bunu böyle düşündüğün anda bir noktada kırılıyor ve içiyorsun. Ama bilinçli bir şekilde ne olduğunu, ne bittiğini iyice kavradığın zaman şunu demeye başlıyorsun. Kötü hissediyorum, terlemeye başladım, anksiyete var, kaygı bozukluğu var, gelecekle ilgili, geçmişle ilgili, başımdan geçen olaylarla ilgili aşırı fazla önem atfediyorum bunlara. Yani geleceğimde ne olacak? 50 yaşımda ne olacak? 35 yaşımda ne olacak? Ya kardeşim sen şu an yaşıyorsun ya. Şu an yaşıyorsun. 35 sene ne olacağını bugün düşünmenin hiçbir anlamı yok. Sana hiçbir faydası yok. Sürekli ama zihninde o dolaşıyor. Ne olacak şöyle, sürekli böyle mi olacak falan diye düşünüyorsun. İşte beynin o tepkisi var. Sen şöyle diyorsun. Evet kaygı hissediyorum çünkü sigara içmiyorum. Çünkü beynim sürekli istediği o şekeri, o küçücük bir çocuk gibi düşünün zihninizi. Bir tane şeker veriyordun, susuyordu. Şeker veriyordun, susuyordu. Artık şekeri vermiyorsun, ağlamaya başladı. Beynim böyle çalışıyor. Bakın hikayeleştirerek anlatıyorum ama vallahi de billahi beyin böyle çalışıyor. Değil mi? Böyle bilimsel bir açıklama yaparken <laughs> gerçekten böyle çalışıyor. Çocuğa şeker verdiğinizde susacak ama 5 dakika sonra şeker bitecek, yine bir tane şeker vereceksin. Bir tane daha şeker vereceksin. Bir tane daha şeker vereceksin. Ama o şeker senin hayatını mahvedecek. Hem ekonomik açıdan hem de sağlık açısından. Ama iyi bir haber var ki o çocuk sürekli ağlamayacak. <laughs> Ve ağlamaları her gün daha azalacak. Zihninizde de öyle olacak. Her gün aynı o kaygıları hissetmeyeceksin. Özellikle bir hafta çok önemli. İkinci haftadan sonra inanılmaz Dramatik bir şekilde bu isteklerin çoğu azalacak arkadaşlar. Fiziksel, zihinsel kaygı bozuklukları, boşluk hissi bunlar muhteşem azalacak. Sigarayı bırakmak istemek sigarayı bırakmanın yarısıdır. Geriye kalan yarısı da ilk 15-20 gündür. 21 gün diyorlar. 21 gün böyle bir alışkanlıkla ilgili de bir olay var. En önemli kısım da uzun vadede yapmamız gereken şeyler. Gerçekten bunu yapmadığımızda bu tuzağa düşüyoruz. Dedim ya, sigarayı bıraktık yani 6 ay içmeden durduk. Sonra bir daha başladık. Niye? Çünkü bazı yapmamız gereken şeyler var. Bunu bir ömür boyu yapmamız gerekiyor maalesef. Ve bunlar çok da basit şeyler. Yani öyle sırtında tuz taşıtmıyoruz sana kızı vermek için. Sigarayı bıraktım. İlk 15 gün o dedim kötü günler geçti. Değil mi? Moral motivasyonu da düzelmeye başlıyor. Sigarasız da bir hayat sürebileceğini öğreniyorsun. Aklında sürekli o olsun o kötü günlerde. Şu an beynim şeker istiyor. Beynimdeki küçük çocuk şeker istiyor. Ben ona o şekeri vermiyorum. Verirsem bir daha bağımlı olacağım. Bir daha sürekli şekeri vermek zorunda kalacağım. Çünkü vereceğim bir dakikalığına bir rahatlayacak. Bir saatliğine rahatlayacak. Sonra yine ağlamaya başlayacak. Yine vereceğim. Bunu sürekli düşünüyorsun. O şekeri vermeyeceksin o çocuğa. Belirli bir sürede vermezsem o çocuk da ağlamayacak. Bunu sürekli kendine söylüyorsun. Başka sigara içen insanları gördüğünüzde canınız çekiyor olabilir ama eğer ki bilinçli bir sigarayı bırakma döneminden geçiyorsan canınız çekmeyecek. Çünkü bende hiç çekmedi. İlk iki bırakışımda çok çekti. Vay be sigara içiyorum. Şu an var ya bir tane yaksam var ya muhteşem olacak falan diyordum. Ama üçüncü sigaraya bırakışımda demiyordum. Niye? Çünkü bilinçliyim artık. Sen kendine şunu diyeceksin. Bak o sigarayı içiyor. Hayatı boyunca senin o geçtiğin dönemden geçmezse bağımlı olacak. Ben o dönemden geçtim. İyi ki de geçtim. Ben şu an kekoluk yapar da bir sigara içersem hayatı boyunca yine bağımlı olacağım. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu sürekli kendinize diyeceksiniz. Ben o yüzden sigara içen insanları gördüğümde şey diyordum. Abi gerçekten çok üzülüyorum sizin halinize. Bu çok önemli. Gerçekten o insanları anlamaya başlıyorsunuz. Sigarayı bıraktığınızda o dönemi atlatıyorsunuz ya, o dönemin içinde de olabilirsiniz. Gerçekten sizi çok iyi anlıyorum diyorsunuz. Ve üzülüyorum sizin şu halinize diyorsunuz. Bunu sesli yapmayın. Çünkü sigarayı bırakan insanların böyle hemen böyle itici bir tavrı vardır. Tamam, ay siz salak mısınız, niye içiyorsunuz demeyin bunu. O şeyde de geçerli. Vegan olanlarda da geçerlidir. Vegan oldum bugün, bismillah, daha belki de hani daha dün yediğim etin şeyi midemde duruyor. Et yiyen insanlara ay siz katilsiniz, şöylesiniz böyle. Ya bir sus daha, sen daha dün yedin ya. Uzun vadede de arkadaşlar, çünkü 15 gün sonra gerçekten sigara istemeleri böyle günde böyle 3-4'e iniyor. 15 günün öncesinde de böyle azalarak gidiyor ama 15 gün sonra gerçekten Günde 4 tane 5 kez böyle 1 dakikalık sigara içme istekleri oluyor. Ya diyorsun bir tane yaksam süper olacak. Her seferinde şunu diyeceksin. Evet, bir tane yaksam belki de süper olacak. 5 dakikalığına, 5 dakikalığına süper olacak. Ama hayatı boyunca yine bağımlı olacaksın. Ve o bağımlılıktan kurtulmak için yine bu 15-20 günlük süreçten geçmek zorunda kalacaksın. En iyisi şu an bir dakika başka bir şeylerle meşgul ol. Çünkü o istekler bir dakikadır. Bir dakikadan fazla istek olmaz. Bir dakika sonra yine hayatına devam edeceksin. 10 numara 5 yıldız şekilde. Belki de o gün içinde 3 kez daha gelecek. Abi gelsin, ne olacak? Bir dakika ya, bir dakikadan bir şey olmuyor ki. Her seferinde diyorsun ki evet şu an içersem belki de kısa süreliğine bir keyifleneceğim. Ki genelde de o keyiflenme olmuyor. Çünkü iki kez denedim ya, dedim ya bir sigara içtim. Keyif olmuyor. O genelde pişmanlık hissi o kadar kötü oluyor ki. Ve maalesef şöyle oluyor. Nasıl oluyor da sigarayı bir kez içtiğinizde bile bağımlı olmaya devam ediyorsunuz? Mesela diyelim ki bıraktın 3 ay, değil mi? Bir şekilde o bir dakikalık istemeye şey yapmadın, telkini yapmadın. Demedin ki abi bak şu an bir tane içersen hayatı boyunca yine bağımlı olacağım. Demedin, demediğini düşün, tamam mı? Ve yaktın sigarayı. Ne oluyor? İçiyorsun, yarısına kadar geliyorsun, tamam mı? Bir pişmanlık hissi geliyor. Bir de sigara gerçekten lanet bir şey. Pis bir şey. Kokusu, mokusu, sigara içen anlamaz bunu. Sigarayı bıraktıktan sonra hayatınız o kadar temizleniyor ki. Diyorsun lan bu ne kadar pis bir şeymiş ya, ben buna hayatta bir daha bağımlı olmam diyorsun. Ama zihnine öyle demiyor ki. Sen zihnine verdin dopamini. Zihin hafif bir keyiflendi. Evet, pişmanlık duygusu onu bastırdı belki ama sen kafanda ne olmaya başlıyor biliyor musun? O ilk sigara yarısına kadar içemedin. 15 gün sonra keyifsiz bir durum oluyor. Değil mi? Olabilir. İşten kovuluyorsun ya da bir arkadaşın sana kazık atıyor, şu bu falan. Beynin hemen zil çalıyor. Aa, sen geçenlerde bir sigara içmiştin. Hafiften ben keyiflenmiştim. Sen şu an keyifsizsin. Bir tane yak, bir şey olmaz. Zaten geçen içtin, yarısına kadar anca geldin. Bak geçen içtin 2 hafta oldu, 3 hafta oldu. Bağımlı mı oldun sanki diyor. Bak harbiden bunu diyor. Sonra gidiyorsun bir tane yakıyorsun. Bu sefer sonuna kadar içiyorsun. Gerçekten de hafiften bir keyifleniyorsun. Tamam mı? O anki bir eforik durum oluyor. Çünkü uzunca bir zamandır sigara da içmiyorsun. Aynı o çocuklukta ya da gençlikte, ergenlikte sigaraya başladığın keko dönem gibi oluyorsun, tamam mı? Aa bir keyiflendim falan. Sonra yine hemen sigaraya başlamıyorsun, korkma. Tamam mı? Yani o illüzyon, o bir süreç sinsi bir şekilde seni yine bağımlı yapıyor. Öyle iki sigara içtin diye hemen gidip paket almıyorsun. Ne oluyor? Bir ay sonra yine böyle bir arkadaşlarla oturmuşsun, herkes sohbet muhabbet yapıyor falan. Şat pasur fusur sigara içiyor. Diyorsun ver lan bir tane, geçen bak 2 ayda iki tane içtim, bağımlı falan olmadım. Bir tane daha yakayım. Böyle böyle bir bakmışsın bir yıl sonra paketi yine koymuşsun cebine, hayatına devam ediyorsun sigara içen bir insan olarak.
O yüzden arkadaşlar bağımlılık bütün bağımlılıklarda geçerlidir bu. Bütün madde bağımlılığı, kumar bağımlılığı, sigara bağımlılığı. Bu konuyla ilgili o kadar araştırma yaptım ki bütün uzmanlar, bütün bu işle ilgili ilgilenen profesörler, doktorlar, psikologlar, psikiyatristler bağımlılığın bir beyin hastalığı olarak tanımlıyor ve hayatı boyunca seninle birlikte devam ediyor. Sigara. Ve sen şunu ben 3 yıldır sigara 3,5 yıldır sigara içmiyorum. Ben hala sigara içmeli miyim? İçmem lazım abi iç. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Hayatımdan muhteşem max derecede zevk alıyorum. Keyifli bir zaman hayatım var. Her şey, yani normalde sigara içtiğim zaman nelerden keyif alıyorsam onlardan yine keyif alıyorum ama bu sefer çok çok daha kaliteli bir keyif alıyorum. Daha iyi hissediyorum. Daha motivasyonum yerinde. Ama şunu biliyorum ki bir gün yine kekoluk yapar da, bu bir kekoluktur gerçekten. Abi ben 4 yıldır sigara içmiyorum. Ben zaten bu işi becerebiliyorum artık ya. Ben idmanlıyım ya. Bu bir sürü bilinçlendim, okudum, kitap okudum, bir sürü makale okudum. Ya ben 10 numarayım ya. Tamam, bir tane içsem bir şey olmaz. Bu kekoluktur. İçtiğin andan itibaren orada hafif bir dopamin gelecek. Bedavadan dopamin. Bir de sigaranın kötü yanı şu. Bak ben bu video çektiğimde de bana dopamin geliyor. Çünkü bir şeyi başardım. İnsanlarla ilişkiye girdim. İnsanlara yardımcı oldum. Bu video paylaştığımda güzel yorumlar gelecek, like'lar gelecek. Beynim yine dopamin salgılayacak ama bu süreç çok uzun. Ben bu videoyu çekeceğim. 3 saat sonra şöyle olacak. 5 saat sonra montajını yapacağım. Yükleyeceğim. Bir gün sonra, ya bir hafta sonra belki paylaşacağım. Dopamin gelecek ama zihnim gerçekten bu dopaminin nereden geldiğini bilmeyecek. Ama sigara öyle bir şey ki hızlı bir şekilde sana dopamin salgılatıyor. İçiyorsun diyorsun, hemen şimşekler çakıyor burada. Ve sigarayla dopamin, salgılanan dopamin arasındaki o korelasyonu zihin muhteşem bir şekilde ezberinde tutuyor. Diyor ki kardeşim şu saçma şeyi aldın, içtin, oldu, bitti. O yüzden zaten dikkat edin, bağımlılık yapan şeylerin, kumar olsun, kumarda da öyle hemen bir kaybediyorsun, bir kazanıyorsun, böyle ışıklar yanıyor, şöyle böyle bir şeyler oluyor. Sürekli dopamin, sürekli dopamin oluyor ve bağımlılık haline geliyor. Sigarayı da içiyorsun, alkolü içiyorsun, hemen kana karışıyor, tap gitti oraya, 5 dakika sonra keyifli hissediyorsun. Alkol de seni bağımlılık yapabilir eğer ki düzgün kullanamazsan. Sigara bırakmak çok kolay. Sigarayı bırakmış bir şekilde yaşamak da kolay. Yeter ki kekoluk yapmayacaksın. Her seferinde de, her kekoluk yapmak istediğinde de diyeceksin ki istersen kardeşim al iç, yak bir tane. Yaktıktan sonra sen yeniden bir bağımlı olacaksın. Bir hafta, 5 hafta sonra, bir ay sonra ya illaki bir tane daha yakayım, bir tane daha yakayım, ortama girdim bir tane daha yakayım diyeceksin. Belki de 3 sene sonra, belki de 2 sene sonra. Çünkü hiç kimse, değil mi? Çocukluğunuzu hatırlayın. Ben 18 yaşımda ilk sigaramı içmiştim. Böyle ilk içtiğim sigarada bağımlı falan olmamıştım. Hatta böyle 3-4 sene sürmüştü benim bağımlı olmam. Yani bağımlı olmam değil. İlk sigaradan sonra bağımlı oluyorsunuz da gerçekten böyle cebime şey alıp Paket alıp koymam 3 sene falan sürmüştü. Sen de diyelim ki ben şu an 3,5. sene. 3,5. sene demek ne kadar zor Allah'ım yarabbim. Bugün bir tane sigara içsem böyle, içsem sonuna kadar 3 sene sonra yine paket koyacağım cebime. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar basit bu iş. Bu konu benim için çok önemliydi arkadaşlar. Öteki videolarım izlensin, izlenmesin hiç umurumda değil. Gerçekten bu videonun izlenmesini çok istiyorum. Benim hayat noktam insanlara mümkün olabildiği kadar yardımcı olmak, insanlara dokunabilmek. Umarım bu videoda sizlere dokunabilmişimdir. Sigara bırakmak istiyorsanız sigara bırakmak gerçekten çok kolay. Bana güvenmeyin sadece. Allen Carr diye bir abi var. Çok güzel bu işte uzmanlaşmış. Videosu da var. Çok güzel izleyebilirsiniz bu videoyu. Türkçe bir videodur. Kitabı var. Kitabını alıp okuyabilirsiniz. Ya bu işte bilinçlenmeden bırakamıyorsunuz gerçekten. Bilinç muhteşem önemli bir şey. Bu mekanizmayı bilmeden olmuyor maalesef. Bu videonun da izlenmesini istiyorum. Çünkü gerçekten sigarayı bırakmak istemeyen insanların bile aklına gelecek bir şey. Çünkü insanlar başkalarından kopya çeker. Ya bu başarmış, ben de başarabilirim. Bu gerçek arkadaşlar. Sizden ricam bir like'a basar da bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni ziyadesiyle mutlu etmiş olursunuz. Bu videoyu izleyip de bir insan dahi sigarayı bıraktıysa ben burada hüngür hüngür ağlarım zevkten. <laughs> Gerçekten duygusal bir dönemdeyim şu an. Şu an öyle bir dönemdeyim. Hani hakikaten bir insana dahi dokunmuşsam benim için muhteşem bir olay. Kendinize iyi bakın.